Olursa hepimize oluyor ya. Kişiye değil, hepimize. Kolay gelsin.
Koronavirüsün Türkiye'de görülmesinin ardından en çok söylenen cümle ile amcamız röportaja son noktayı koydu. Türkiye'de 1 Haziran'la birlikte normalleşme sürecinde ikinci bir adım atıldı. Uzun süre kapalı bulunan işletmelerin faaliyetlerine başlamasına karar verildi.
Valla iyi olmadı. Çünkü salgın daha da devam eder. Yani bu insanların böyle kalabalık olması, birbirine temas etmesi iyi bir şey değil. Bence tekrar şey olması lazım. Hayat eve sığar diye onu söylüyorum. Başka bir şey de söylemiyorum.
Maske takarken genelde burunları dışarıda geziyor bazılarının. O dikkatimi çekti. Olmasa daha iyi olur. Tabii dikkat etmeliyiz. Sosyal mesafeye. Çarşı çok kalabalık. Öyle yani.
Nasıl normalleşmesi sizce iyi oldu mu yani?
Ya tabii ki. Keşke bir an önce şu <laughs> maskelerden de kurtulsak ama sabretmeliyiz Elazığ olarak. Yani bu konuda vatandaşlarımıza çok görev düşüyor.
Normalleşme sürecinin yansımaları sokaklarda da görüldü. Sokaklar her zamankinden daha fazla kalabalık oldu.
Ya ne tedbirdir burada, bir şey yok. Nedir ismi? Herhangi bir tedbir yok abi ya. Ne tedbiri? İnsanlar iç içe, iç içedir.
İnsanlara bunun bilinci olduğunu düşünüyorum. Zaten herkes maskesini falan kullanıyor. En kısa zamanda daha iyi olacak umarım.
Rabbim sevilerin ve yaşlıların yüzü hürmetine inşallah iyi olur. İnşallah. Temennimiz o.
Nasıl görüyorsunuz insanlar?
İnşallah iyi olur. İyi olur inşallah. Yani herkes hasta olduğuna dahi kendisine sahip çıkması lazım. Kurallara uyması lazım. Yazık. Olursa hepimize oluyor ya. Kişiye değil, hepimize.
Ya yaklaşık 2-3 aydır evdeyiz zaten. Çıkmamaya çalıştık. Bugün de hayat yavaş yavaş normale döndü. Gördüğünüz gibi maskeyi taktık. Olabildiğince tabii uymaya çalışıyoruz.
Gereken önlemlere uyuyorsunuz.
Yani temizliğe önem veriyoruz. İşte maskemizi kullanıyoruz. Sosyal, fiziki mesafeye dikkat ediyoruz.
Normalleşme süreciyle birlikte şehirler arası ulaşıma getirilen sınırlandırılmanın kaldırılması bazı vatandaşları endişelendiriyor.
Şimdi şehirler arası ulaşım açıldı. Artık hastalık taşınır buraya. Taşındığı zaman artık bilmiyorum yani.
Yani halk buna mecburdu aslında. Bir yandan hani mecburduk normal bir hayata dönmeye. Sonuçta hayat devam ediyor her şekilde. Artık virüsle yaşamaya da alışacağız. Kendi tedbirlerimiz doğrultusunda alışacağız.
Siz nasıl uyuyor musunuz?
Evet, uyuyorum.
Kalabalık yani. Beklediğim gibi değil.
Yani daha az insan olmasını beklerdim ama maalesef bayağı kalabalık.
Hani Türkiye'nin nüfusu ne kadar? 80 milyon. 80 milyon mu? 90 milyon. Kaçına tahlil yapmışlar? Kaçını sağlama çıkarmışlar? Diyelim ki 5 bin yaptın, 10 bin yaptın. Bunun 80 bini dolaşıyor. Nasıldır, nasıl değil, kimde hastalık var, kim kime bulaştırıyor. Bunu hiç bilen yok.
Yani işte hurra bak işte çarşının hali ortada. Biraz daha yani dikkatli, kontrollü alışveriş veya işte mesafeli davranma konusunda.
Siz tedbirlere uyuyorsunuz.
Yani mümkün oldu, ben mesela kendime işte 3 aydır yani mümkün olduğu kadar acil ihtiyaçlar dışında çıkmamaya gayret ediyorum.